Merhaba. Tarlanızdan en iyi verimi almak için her şeyi dört dörtlük yapıyorsunuz ama bazen bir şeyler yine de yolunda gitmiyor, değil mi? Her çiftçinin eminim canını sıkan o meşhur soruyu hepimiz biliyoruz. Gübreyi veriyorsunuz, suyu eksik etmiyorsunuz ama o yapraklar bir türlü yeşermiyor, sararıp duruyor. Peki sorun ne? Cevap genelde en son baktığımız yerde, toprağın kendisinde. İşte bu duruma biz besin kilitlenmesi diyoruz. Gelin şöyle bir hayal edelim. Tamam, teoriyi anladık. Peki bu anlattıklarımız özellikle Türkiye'nin hangi bölgeleri için hayati önem taşıyor? Şimdi biraz da coğrafyaya odaklanalım ve bu sorunun en çok nerede karşımıza çıktığına bakalım. Peki, tüm bu teknik detayları bir kenara bırakıp sonuca odaklanalım. Çiftçi için en önemli olan şeye, daha sağlıklı bir toprak, kaçınılmaz olarak daha bereketli, daha kaliteli bir hasat demektir.